Evet, alet bu. 12X Plus. Çift motor 1600 watt. Şimdi internette sürekli diyorlar ki cihaz alınır mı alınmaz mı? Kardeşim bak, ben 1.92 boyundayım, tamam mı? 1.92 boyundayım, 140 kilo civarındayım. Beni bu alet daha bir kere ne yolda bıraktı, ne yokuşta bıraktı. Anlatabiliyor muyum? Yok dandik bilmem ne falan filan diyenlere de bakmayın. Ben bu aleti daha bir kere vidasını sıkmadım. Bak bir kere bir vida sıkmadım ben bu alette daha. Yani yaklaşık 400 kilometrede falanım. Daha bir kere lastiğini şişirmedim ben bu aletin. Tamam mı? Yani bu aleti kötüleyenlere bakmayın. Hoşunuza ne gidiyorsa onu alın abi. Yani sadece bunu eşek niyetine kullanmayın yeter. Hani insan gibi kullan. Hani böyle girilmeyecek yerlere girmeye çalışma. Ondan sonrası zaten mühim değil. Yani diğer türlü seni üzecek bir şey yok yani bunun. Zaten baktığın zaman da hani nasıl diyeyim sana? Alıyorsun bunu 30 bin lira civarı. Kardeşim sen yani bu parayı ne bekliyorsun? Bana bunu söyle. 30 bin liralık adam akıllı cep telefonu alamıyorsun ya. Elektrikli skuterdan bahsediyorsun. Yani şimdi şöyle bir şey var. Tamam mı? Çok böyle ekstrem bir kalite falan bir şey bekliyorsan kardeşim gidiyorsun 120, 100 bin liradan fazla para veriyorsun. Dualtron alıyorsun. Anladın mı? Bu kadar basit. Yani bak bakalım ben bu aletle kaç kilometre yapmışım? Kaç kilometre yapmışız? 170. Bir tane daha var. Onlara 400 bin falan yaptık. Öyle bir şey yaptık. Ben şu an bu alette 170 kilometre yapmışım. Ben bu alete arkadaşlar bak, ben bu alete daha bir kere vida sıkmadım. Bir kere lastik şişirmedim. Yok gidon sallanması bilmem ne bak. Birader şu zımbırtıyı tamam mı? Katladın ya. Bunu kapatırken şunu ileri iteceksin. Öyle kapatacaksın bunu. Bunu çoğu kişi bilmiyor hala. Anlamsızca hala yazıyorlar. Gidon sallanıyor bilmem ne vesaire. Abicim bu aleti 30 bin liraya alıyorsun ya. 30 bin liraya telefon alamıyorsun. Yapmayın etmeyin. Şu aleti kötülemeyin ya. Yani bu 30 bin liraya tamam mı? Alabileceğin en iyi verim bu alet abi. Bu paraya tamam mı kardeşim? Bu paraya alabileceğin en iyi randıman alabileceğin, dana gibi yokuş çıkabileceğin en iyi alet bu. Başkası yok. Geçin o işi. Oğlum ben 140 kilo adamım. 1.90 boyundayım ya.
Lan bu aletle ben 50 görüyorum. Düz yolda, yokuşta 30 görüyorum. Daha ne yapacak bu? Ya zaten bunun amacı yani yokuşta 50, 60 falan öyle çıkartayım diye bir amacı zaten yok. Yapılırken öyle üretilmedi zaten. Adam diyor ki çekmiyor, ben diyor 20'le çıkıyorum, 25'le çıkıyorum diyor. Kaçta çıkacaksın kardeş? Kaçta çıkacaksın yani? Abi şeyle çekeceğim ben zaten şimdi. Bu yokuşu falan, hani yokuşta nasıl çıkıyor benle. Abi beni yokuşta yürütmesin yeter ya, ki yürütmüyor zaten. Yani lütfen bu alet hakkında, tamam mı? Dışarıda sizi yönlendirmelerine bakmayın kardeşim. Yanlış yanlış yönlendiriyorlar. Yok çok dandik, yok bilmem ne, yok vesaire. Yok o kırıldı, yok busu kırıldı. Yok öyleydi, yok böyleydi. Lan oğlum 30 bin liraya alıyorsun ha. Şu aleti 30 bin liraya alıyorsunuz. Anladın mı? Çok böyle ekstrem şeyler bekleyecekseniz kardeşim, gidiyorsun Dualtron alıyorsun. Keyfine bakıyorsun. Ona ben de okeyim. Ama ben şu an, tamam mı, fiyat performans bir aletle en iyi şekilde takılıyorum abi. Yani şu paraya, tamam mı, alabileceğim maksimum keyfi alıyorum kardeşim ben bu aletten. Şimdi size yokuş şey de yapacağım. Yokuş testi de yapacağım. Videosunu çekeceğim. Yani benim için bir testi sadece siz görün diye yapacağım bunu. Az sonra zaten düz yolda da göstereceğim. Az sonra da direkt oraya geçiş yaptıracağım videoya. Kesinlikle kardeşim ben tavsiye ediyorum. Her şeyini zaten kanalı takip ederseniz ben size teker teker her şeyi göstereceğim. Eyvallah.